Değerli izleyiciler, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çates Elektrik firmasını inceleyeceğiz. Öncelikle yasal uyarıyı belirtmek istiyorum. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Serimizin ikinci videosu biliyorsunuz ki yeni arz olan Çatalağzı Termik Santrali talep toplama yakında başlayacak. Bununla alakalı bilgileri birazdan vereceğim. Umarım vatanımıza hayırlı olur. Tek temennimiz bu yönde. Öncelikle halkaarz.com sitesine gidiyoruz. Oradaki temel bilgileri vereceğiz. Halka arz tarihi 30 Kasım 1 Aralık saat 9 ile 17 arasında olacak. Birim fiyat 57.15 TL. Bireysel yatırımcılara eşit dağıtım ve bireysel yatırımcılara ayrılan lot miktarı toplam 23 milyon 135 bin lot, yani %70'i yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış durumda. Halka arza liderlik edecek kurum Info Yatırım, BIST kodu Cates ve Yıldız Pazar'da işlem görecek. Öncelikle firmanın halka arzına dair lot satışını yapan firma Parla Enerji Yatırımları Anonim Şirketi. Çünkü firmanın sahibi Parla Enerji Yatırım Anonim Şirketi. Parla Enerji Yatırımları ise Aydem Holding'e ait. Yani ana patron Aydem Holding. Burada dağıtılacak pay miktarı olası var. 2.1 milyon kişi katılırsa 628 TL'lik bir yatırım yeterli olacak. 2.5 milyonda 571 TL, 2.9 milyonda 457 TL, 4.1 milyon katılımda 342 TL, 4.9 milyon kişi katılırsa eğer 285 TL. Finansal tablosuna bakacak olursak burada hasılat değerinin 630 milyondan 2021 yılında 2022'de 3.3 milyar TL'ye, daha sonra ise 2023 6 aylıkta 1.8 milyar TL'ye çıktığını görüyoruz. Brüt kar ise 22 milyon TL'den 2021 yılında 2023 6 aylıkta 303 milyon TL'ye çıktığını görüyoruz. Arkadaşlar fiyat istikrarı planlanmamakta. Günlük alım emri taahhüdü bulunmakta. 5 gün boyunca 1 milyon 651 bin adet günlük alım emri girilecek Parla Enerji Yatırımları Anonim Şirket tarafından. Bir yıl boyunca ihracatçı ve ortaklar pay satışı yapmayacak. Arz sonucu halka açıklık %20 olacak. İskonto ise %20.
Halka arz büyüklüğü ise 1.8 milyar TL. Katılım endeksine uygun olduğu belirtilmiş. Şirket başvuru yerleri hangi bankalar? Olmayan bankaları saymam daha mantıklı olacak. Ak Yatırım olmayacak. Anadolu Bank, Anadolu Yatırım, Alternatif Yatırım, Dinamik Menkul, Galata Menkul, Garanti Yatırım, Garanti Bankası, Strateji Menkul, TEB Yatırım, TEB Anonim Şirketi olmayacak. Diğer bankalar olacak. Şirket hakkında genel bilgi verilmiş. Biz sunumumuzda belirteceğiz zaten bu bilgileri. Burada ekler kısmında onaylı izahnameye ulaşabilirsiniz. Burada fiyat tespit raporu, fon kullanım yeri raporu gibi arza dair tüm bilgiler yer almakta. Türkiye'nin gelecek planları, Türkiye'nin elektrik kurulu gücü gibi güzel bilgiler de içeriyor. Bunu inceleyebilirsiniz. Şimdi sunumumuza geçmek istiyorum. Öncelikle firmamızın yaptığı iş enerji üretimi ve üretilen enerjinin satışı. Üretilen enerji termik santral vasıtasıyla kömür ham maddesi kullanılarak üretiliyor. Şu an yenilenemez bir enerji kaynağı olan kömür enerjisi. Burada enerjinin üretim şeması görünmekte, şekli görünmekte. 8 numaralı kısımdan kömürlerimiz taşınıyor. Bu firmanın kullandığı kömür ham maddesine bakacak olursak bir kısmı ithal kömür. Çünkü yerli kömürün zenginleştirilmesi için kullanılıyor. Tabi burada ithal kömürün kullanılmasının dezavantajları var. Bildiğiniz üzere yakın zamanda ve devam etmekte olan bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Mesela bu döviz kurunda dalgalanmaya, kömürdeki ham maddedeki dalgalanmalara sebebiyet veriyor. Bu da firmanın finansal yapısını çok büyük oranda etkiliyor. Şimdi işleyişe bakacak olursak 8 numaralı kısımdan kömürler 9 numaralı kazana gelip kazanda kaynatılarak buhar elde ediliyor. Buhar türbini döndürme gücüne sahip. Türbin ise jeneratörün elektrik üretmesini sağlayarak 2 numaralı kısımda trafolar elektriği yükseltiyor ve yüksek gerilim hatlarını taşınıyor. Bu şekilde elektrik üretilmiş ve şebekeye verilmiş oluyor. Şirketin tarihçesine kısaca bakacak olursak 1974 yılında ülkemizin artan elektrik enerji talebini karşılamak maksadıyla kuruluyor. 2013 yılında özelleştirme kapsamına alınıyor. 2014 yılında Özelleştirme İdaresi Başkanlığı tarafından varlık devri yoluyla ihaleyle satışa çıkartılıyor. Tabi süreç bu şekilde devam ediyor. Bununla alakalı ayrıntılı bilgiler mevcut izahnamede. Benim dikkatimi çeken 2020 yılında gerçekleşen bir olay. 2020 yılında Çevre İzin ve Lisans Yönetmeliği 5. maddesi kapsamında geçici faaliyet belgesi olmaması ve baca gazı arıtma sistemlerinin kurulu olmaması gerekçesiyle bakanlık tarafından durduruluyor faaliyetler. Daha sonra ise 4 Haziran 2020 tarihi itibariyle geçici faaliyet belgesini almış ve faaliyetlerine yeniden başlamıştır. 2020'de böyle bir hata yapması ve çevreyi böyle bir riske sokması çok tedirgin edici bir bilgi. Yani bunu gerçekten sormak isterdim, neden böyle bir hata yaptıklarını. 2020'den sonra oluşan gelişmelere bakacak olursak 2022 yılında Parla Enerji Yatırımları Anonim Şirketi'ne devrediliyor. Şimdi burada bakıyorsunuz, Santral Zonguldak Çatalağzı beldesinde 314.68 megawatt elektriksel güce sahip, 49 yıllık lisansa sahip. Burada neden halka arz ediliyor? Öncelikle firmanın sahibi Parla Enerji Yatırımları, Parla Enerji Yatırımları'nın sahibi ise Aydem Enerji, Aydem Holding. Borsamıza yakın zamanda katılan bir firma. Tabi burada bu firmayı incelerken Aydem Enerji'yi de incelemek gerekiyor. Çünkü burada elde edilen gelirin doğrudan Parla Enerji'ye gidecek ve onların inisiyatifinde bir gelir kullanımı olacak. Acaba finansal yapıyı güçlendirmeyi kastediyorlar. Ama başka ne yapabilecekler? Firmayı nasıl büyütebilecekler? Bunlar hakkında tam bir bilgi göremedim. Firmanın risklerine bakacak olursak makroekonomik ortam, elektriğe olan talep, elektrik piyasası. Şimdi elektriğe olan talep kesinlikle artacaktır ilerleyen dönemde ama elektriğe olan talebin karşılanma kaynağı ne olacak? O önemli tabii ki de. Döviz kurları gerçekten bu konuda çok önemli. Çünkü yurt dışından ithal kömür alamadığımızda yerli kömüre olan talep artıyor. Çimento fabrikaları ve diğer fabrikalar Zonguldak bölgesinde genel bir talep yoğunluğu oluyor ve talep yoğunluğu sonucu rekabet ortaya çıkıyor. Rekabet çıktığında da tabii ki de kömür fiyatları artıyor. Döviz kurları bildiğiniz gibi ülkemizde dalgalanma eğrisinde olduğu için o da firmamızı etkiliyor. Tabii tedarik sorunları da savaştan dolayı bizim için risk. Bizce en önemli risk ise tabii ki de çevresel faktörler, karbon emisyon, karbon sıfır hedefleri ve ülkemizin 2015 yılında Paris İklim Antlaşması'nı imzalaması ve 2021'de Cumhurbaşkanı kararı ile onaylanmasıyla 2053 yılı için net sıfır emisyonu hedefi ilan edilmiştir. Ülkemizde 2053'e uzanan süreçte alınacak tedbirler, çıkarılacak kanun ve yönetmelikler henüz netleşmemiştir.
Gelecekte ön planda olacak enerji kaynakları için şu an yenilenebilir enerji görünüyor. Birçok ülkede buna bağlı teşvikler mevcut. Fosil yakıtlardan uzaklaşmak için karbon vergileri, karbon tutum teknoloji gibi ilave maliyetler ortaya konarak yeşil enerji desteklenmekte. Yani gelecekte firmanın karşısında vergi artışı, karbon sertifikası gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Ülkemizde kurulu gücü oluşturan kaynaklara baktığımızda kurulu gücün %30 oranında hidroelektrik santraller oluşturmakta. Yani su gücüyle üretilen elektrik kaynağı oluşturmakta. Ondan sonra %24 ile doğalgaz, sonra firmamızın da bu kısımda bulunduğu yerli ve ithal kömür %21, %11 rüzgar, %9 güneş, %5 ise diğer. Firmanın izahnamesini incelediğimde aslında firmada farkında neler olup bittiğinin, gelecekte yenilenebilir enerji kaynaklarının ön planda olduğunun farkında. Yapılan teşviklerin, yapılan firmaya faydalı katkıların bu alanda olduğunun farkında. Biliyorsunuz ülkemizde de bu alanda büyük bir koşu var. Yani o alana bir yönelme var. Çünkü doğalgaz, kömür gibi kaynaklar bizim ülkemizde dışa bağlı olduğu için çok enerji altyapımızı çok etkiliyor. Yani herhangi bir savaş durumunda biliyorsunuz ki faturalarınız çok kabarık geliyor. Ama eğer biz güneş ve rüzgar gibi kaynaklarımızı, yerli kaynaklarımızı artırabilirsek, dışa bağımlı olmazsak, tamamen yerli ve milli kaynaklarla beslenebilirsek daha az etkileneceğiz. Bu yüzden merak konusu firmanın gelecekte neler yapacağı. Bu alanda geri planda şu anda acaba nasıl bir yol izleyecek? Bunu gerçekten merak ediyorum. O yüzden firmayı incelemeye devam edeceğim. Takibimde olacak. Umarım sürdürülebilir faaliyetlere katkı sunar, sürdürülebilir ortamlara ayak uydurur, çevre sağlığını tehdit etmez, ülkemize yararlı işler yapar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenebilirsiniz. Bizi takip edip abone olabilirsiniz. Her şey için herkese iyi günler dilerim.